Kendimizi final etabında şu andan itibaren görmeye başladık. Bir aksilik eğer olmazsa, nasipse o olacak. Ali Osman, gidiyorum ben. Ben sana iyi şanslar dilemiştim.
Hadi.
Ben de sana diliyorum.
Eyvallah. Benim sadece tek endişem şu. Ali Osman hızlı yaptı. Acaba ben ondan hızlı yapabilecek miyim? Nasıl yapacağım? Koşacağım. Dengemi sağlamaya çalışacağım. Bayrağı tutup takmaya çalışacağım. Düşmeyeceğim. Yani aklımdakilerin hepsini burada uygulayacağım şu anda.
Ali Osman dört bayrağı hızlıca yerleştirmişti. Korhan'ın ondan daha hızlı olması şart. Yoksa iş kızlara kalacak.
Platformu yerine alın.
Fear Factor aksiyondaki en güçlü iki erkek karşı karşıya. İkisi de hem çok hızlı hem çok dengeli. İkisi de en çok favori gösterilen yarışmacılar. Ama kaderin cilvesi onları karşı karşıya getirdi. Biri eve gidecek, diğeri ise hiç şans tanımadıkları Suna ve Nurullah'ın karşısına çıkıp büyük ödül için mücadele verecek.
Korhan.
Ali Osman merhaba. Anne bu etabı senin için yapıyorum.
Merhaba.
Hazır ve nazırım. Her zamanki gibi.
Üç, iki, bir, başla.
Oo, hadi hadi hadi.
Oh! Bravo Ali Osman. Çok zormuş gerçekten.